Serin bir Adana sabahından herkese merhabalar. Bir projemizin daha keyifle sonuna geldik. Hocamıza kliniği teslim edeli tam 20 gün oluyor. 20 gündür hocamız hastalarına burada hizmet veriyor. Artık bu klinik misafirlerimiz için hazır. Klinik 250 metrekare, oldukça büyük. 2 ay gibi bir sürede tamamen mobilyaları dahil işledik. Bütün ekiplerimiz gece gündüz çalıştı ve elimizden geleni yaptık. Gerçekten ortaya nefis bir proje çıktı. Hadi gelin bu projeyi biraz da yakından inceleyelim. Buyurun. Durun bir dakika. Önce klinik neydi? Biz bu aşamalara nasıl geldik? Önce onları bir görelim. Hadi bakalım eski videolarımızı izliyoruz.
Kliniğimiz gerçekten birçok arkadaşımızın el emeğiyle bizim de tasarımlarımızın hayata geçişiyle sonlandı. Gördüğünüz gibi oldukça beyaz, pırıl pırıl tasarımlardan biraz daha farklılaştırdığımız hocamızın isteğiyle kliniğimizi bu hale getirdik. Başlarda koyu olan karşılama bölümümüz Nursel hocamızın isteğiyle tamamen beyaza döndü. Aslında bence bu isteğinde çok da haklıydı. Kendisi ferah, şık bir klinik girişi olsun Emre'cim demişti bana. Ben de ledlerle farklı renk tonlarıyla beyazı destekleyip elimden geleni yaptım. Burada oldukça şık bir klinik girişi, aynı zamanda steril görünen bir klinik girişi ortaya çıktı. 3 boyutlu tasarımda ne yaptıysak amacımız her zaman 3 boyutlu tasarımın birebir yansımasını sağlamak aslında. Burada arkamda gördüğünüz kısımdaki her şey 3 boyutlu tasarımla birebir aynı. Yani sekreterya bölümündeki bekleme alanından sekreterya bölümüne, koridoruna bütün alan tamamen 3 boyutlu tasarımlardakiyle eşleşiyor. Bu da kullanıcımızın bizden aldığı tasarım neyse mekanında o olmasını sağlıyor. Nursel hocamız bir kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Gördüğünüz gibi burası aslında kadınlara hitap eden bir klinik. Olabildiğince onun fikirlerini almaya çalıştık. Her ne kadar mimariyi ben tasarlasam da benim bütün dokunuşlarıma ekstra katkısı oldu. Mesela koltuklar onun seçimi. Hemen sağ tarafta gördüğümüz alan kafeterya alanımız. Oraya bir kahve makinesi ve çay makinesi gelebilir diye düşündük ve onu o şekilde tasarladık. Aynı zamanda aksesuarlarımız ve Nursel hocamızın alana hakim olmasını sağlayacak bir de penceresi bulunuyor. Penceresini istediği zaman açıp jaluziyle kapatabiliyor. Onun odasına doğru gittiğimizde hemen Nursel hocamızın odası da içerisinde bir muayene odasının, bir lavabosunun yani WC'sinin, bir de giyinme odasının bulunduğu bir oda. Bu oda Nursel hocamızın kişisel ihtiyaçlarına göre yapılandırıldı. Hemen karşısında gördüğünüz alan bizim eğitim odamız. Hamile pilatesinin ve ona benzer tüm eğitimlerin, hamilelerle alakalı eğitimlerin yapıldığı alan. Bu alanda da bir malzeme dolabı, aynı zamanda 6 kişiye çalışma alanı sağladık. Bu alanın zemini parke. Yerde çalışırken kış aylarında, yaz aylarında sıcaktan ve soğuktan etkilenmemeleri gerekiyordu. Biz de bunun için elimizden geleni yaptık açıkçası.
Gördüğünüz bütün alan, iki doktor muayene alanı ve doktor kontrol odası, bir eğitim odası, bir mutfak, bir personel odası, bir emzirme odası, bir NST ve pansuman odası ve doktor dinlenme odasından oluşuyor. 250 metrekarelik kocaman bir alan. Bu alanın biliyorsunuz seramiklerini yenilemedik. Seramikleri güzel ve yeni olduğu için doktorlarımız seramiklerin kullanılmasını istediler ve ben de bütün alanı paketlettim. Gördüğünüz gibi olduğu gibi bıraktık. O yüzden seramiklerin yeni olmasından ve kıramayışımızdan ötürü burada olabilecek bütün düzenlemeleri seramiklerin üzerine, seramikleri değiştirmeyecek şekilde konumladık. Bu da bizi biraz zorladı açıkçası. Ne yaptık? Tesisatları tavanlardan geçirmek zorunda kaldık. Duvar bölmelerini direkt seramiklerin üzerine konumladık. Ama oldukça da iyi bir iş çıkardık ortaya. Burada gördüğünüz gibi seramikler sanki yeni yapılmış gibi. Halbuki eski mağazadan kalan seramikler. Burası bir otogaleriydi daha önceden. Şu anda bir doktor kliniği. Seramiklerle tasarımları eşleştirebilmek için de mimarinin bazı bölümlerinde de ufak tefek dokunuşlar yaptım. Koridor yapısını mimarinin kolon ve kiriş sistemlerini bozmadan elimden geldiğince ferah bir şekilde yönlendirmeye çalıştım açıkçası. Hemen sol tarafında bulunan mutfağımız gördüğünüz gibi kullanım ihtiyaçlarına yönelik tasarladığımız, içerisinde havalandırmasıyla her türlü ihtiyacın karşılanabildiği bir alan haline geldi. Hemen yan tarafında personel giyinme odası, bu tarafta da bir engelli WC'si bulunuyor. Sağlık Müdürlüğü'nün klinikler için gerekliliklerinden. İkinci doktor odamız. Doktor odamızın içerisinde kendine ait tuvaleti ve soyunma odası ve muayene odası yer alıyor. Sola doğru döndüğümüzde de tam karşımızda pansuman ve NST odamız. Onun yanında da bebek emzirme ve bakım odamız yer alıyor. Ve doktor dinlenme odasıyla tasarımı tamamlıyoruz. Evet efendim, biz oldukça keyifli bir tadilat süreci geçirdik. Çok yorulduk ama değdi. Gerçekten değdi. Hocamıza buradaki özel muayenehanesinde başarılı bir iş hayatı diliyorum. Emeği geçen ekibimize ve bizlere eşlik ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürler. Hoşça kalın.